İş kurarken en yanlış hareketlerden bir tanesi, hayatında hiç iş kurmamış, hayatında hiçbir adım ilerlememiş insanlara fikir danışmak, o işle alakalı soru sormak ya da genel topluma soru sormak. Hayatımızın en büyük yanlışlarından bir tanesi. Ya da ne bileyim bir araba alacaksınız, adamın arabası yoktur. Hiçbir o arabayla ilgili bir fikri yoktur. Sizi caydırabilecek o kadar çok bilgiler sunar ki önünüze. Siz de ikna olursunuz. Hedefinizden, araba almaktan vazgeçersiniz. Aynı şekilde işte de o şekilde. Adam hiç bugüne kadar bir hedefi olmamış. Boş boş geziyor. Ama siz ondan, kısacası genel toplumdan fikir almayın. Yani işle alakalı, yapacağınız işle alakalı, ne bileyim evleneceksiniz. Ya kendi kararlarınızı kendiniz verin. Yapacaksanız bile o işle alakalı bir işe girecekseniz o işle alakalı profesyonel manada geliştirmiş, kendini geliştirmiş insanlardan fikir alın. Araba alacaksanız o arabalarla ilgili bütün bilgilere sahip, yani o donanıma sahip insanlardan fikir alın ve araba alın. Bu kadardı. Sizleri seviyorum. Sevgi ve muhabbetle kalın. Umarım yararlı bir video olmuştur.
Ya.
Desteklerinizi bekliyorum.